Konuğumuz var. Biz şimdi Almanya'ya gideceğiz. Vatan Partisi Avrupa Temsilcisi Deniz Yıldırım bizlerle birlikte. Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun Deniz Yıldırım.
Teşekkür ederim. Ben de sizin Cumhuriyet Bayramınızı kutluyorum.
Evet, güzel, coşkulu bir güne şahitlik ettik ki devam ediyor ama şimdi biz o görüntüleri de görmek istiyoruz. Birazdan sevgili Damla editörümüz de ekrana yansıtacak. Çok özel görüntüler de vardı. Nasıl geçti? Biz sizden dinleyelim. Nasıl yorumlandı bu güzel özel gün?
Öncelikle tabii Cumhuriyetimizin 100. yılını Almanya'da ve Avrupa'nın her bölgesinde, hatta her şehrinde diyebiliriz, büyük bir coşkuyla kutladık. Başkonsolosluklar ve Türk toplumunun dernekleri yüzlerce organizasyon gerçekleştirdi. Her tarafta hem yer aldığımız, içinde yer aldığımız hem de izlediğimiz etkinliklerdeki ortak duygu, Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde gerçekleşen vatan savunması ve Cumhuriyet devriminin Türk milletinin neleri başardığının en büyük örneği olduğu vurgusuydu her tarafta. Cumhuriyet'in kazanımlarına bugün de Avrupa'daki Türkler tabii ki bağlılığını çok yüksek sesle ifade etti. Yine vatan, yine Cumhuriyet sesleri yükseldi. Kutlamalar tabii burada haftalara yayılarak devam ediyor. Sadece 28-29 Ekim günlerinde değil. Çok sayıda oluşum, çok sayıda dernek devam ettiriyor kutlamaları. Bugün de Berlin Büyükelçiliğimizin Berlin Filarmoni Orkestrası'nda büyük salonda gerçekleştirici önemli bir etkinlik var. İstanbul Devlet Senfoni Orkestrası geliyor. Berlin'de önemli bir etkinlik. Biz de o coşkuya ortak olacağız. Orada yer alacağız.
Harika. Bu arada hemen belirtelim, bu görüntüler sevgili dostlarımız, sevgili vatandaşlarımız Toprak Albayrak, Murat Almışlar tarafından değil mi servis edildi, onlar çektiler. Vatan Partisi öncülüğünde gerçekleştirilen yürüyüşler de vardı, açıklamalar da vardı.
Evet.
Mesajlar önemli. İkinci yüzyılda yeni bir yüzyıla girdik. Hangi mesajları verdi vatandaşlarımız? Bize düşen görevler nedir Deniz Yıldırım? Sizden de dinlemiş olalım.
Biz şimdi tabii dün Köln'de bir eylemdeydik.
Hı hı.
Vatan Partisi'nin çağrısıyla Türk toplumunun dernekleri ve önemli, önemli kişilerin katıldığı bir basın açıklaması gerçekleştirdik.
Evet. Hı hı hı.
Köln meydanına, Köln'deki bir köprünün yanına, meydana yakın bir köprünün yanına dikilen sözde Ermeni soykırımı anıtını Cumhuriyetimizin 100. yılında Cumhuriyet Bayramımızda kaldırma sözü vererek Türk toplumuna bir eylem gerçekleştirdik, basın açıklaması.
Burada tabii tamamen yasa dışı bir anıt, Türk toplumunu Almanya ve Avrupa'da soykırımcı ilan eden, soykırım yapmış nesillerin torunları olarak Avrupa ve Türkiye'deki Türk toplumunu niteleyen ve böyle bir iftirayla karşı karşıya bırakan bu tür anıtlara izin vereceğimizi, hatta Cumhuriyet'in 100.
Hı hı.
yılında, yani bu yıl içerisinde bu anıtları kaldıracağımızı ifade ettik.
Evet.
Bir uyarı eylemiydi. Karşımızda da bu heykelleri şehir merkezlerine yerleştirmek isteyen ve Batı merkezlerinden özellikle Amerikan emperyalistlerinin yönlendirdiği Ermeni toplumuyla herhangi bir ilgisi olmayan çeşitli kurum ve kuruluşların, oralardan fonlanan kuruluşların içinde üniversiteli akademisyenler de var, içinde yerel siyasetçiler de var. Tamamen Türk düşmanlığı çerçevesinde gelişen bu tür anıt ve iftiralarla karşı karşıya kaldık. Dün basın açıklaması sırasında da <clears throat> özür dilerim.
Estağfurullah. Şu anda hepimiz isterseniz bir su için biz de görüntüler üzerine konuşmuş olalım. Köln'de önemli bir açıklama vardı. Sözde soykırım anıtı ve bununla ilgili yapılmış hukuksuz bir anıttan bahsediyoruz. Kaldırılacağı da söylenmişti. Bu noktada Vatan Partisi öncülüğünde bir basın açıklaması gerçekleştirildi. Türkiye Gençlik Birliği, Vatan Partisi üyeleri, Türk toplumu, Türk vatandaşlarımız bir yandan da burada basın açıklaması yapılacağını söylediğimizde harekete geçtiler ve 29 Ekim'de değil mi bu açıklamayı yapmış oldular. Siz de oradaydınız. Hangi mesajlar verildi diyorduk ki buyurun yeniden size dönmüş olalım.
Evet. Şöyle, biz basın açıklamasını yaparken yasal olarak başvurusunu yaptığımız toplantıya karşı taraftan bir takım işte biraz önce bahsettiğim yerlerden beslenen bir provokasyon grubu geldi. Biz de haliyle sesimizi yükseltmek zorunda kaldık. O yüzden sesimiz biraz kısılmış oldu.
Evet.
Çok özür dilerim.
Fark etti. Geçmiş olsun. Olur mu? Estağfurullah.
Biraz sesimizi yükseltmek zorunda kaldık tabii orada. Fakat biz çok coşkulu bir basın açıklaması gerçekleştirdik. Bunun bir uyarı eylemi olduğunu, eğer bu anıtın belediye kararına rağmen orada durmasına devam edilirse on binler ve yüz binleri o meydana getireceğimizi, Türk toplumunun Köln'de aşağı yukarı 100-130 binden fazla Türk'ün yaşadığı bir bölgeden bahsediyoruz.
Hı hı.
Böyle bir bölgede tabii ki Türklere yönelik, milletimize ve tarihimize yönelik bu tür suçlamaları kabul etmeyecek bir milletimiz var orada. O nedenle bu bir uyarı eylemiydi ve bir sonraki aşamada on binlerin, yüz binlerin oraya toplanacağını ve hukuki sürecin devam ettiğini, bizim hukuki sürece saygılı olduğumuzu, ancak Yüksek İdare Mahkemesi'nin bu provokasyon anıtına bir an önce karar vererek kaldırması gerektiğini ifade ettik. Çünkü belediye başkanı da dahil, Köln Belediye Başkanı da dahil bu anıtın hukuksuz olduğunu, hiçbir prosedürün gerçekleştirilmeden oraya konulduğunu ifade ediyor.
Evet. Tabii.
Belediye başkanına yönelik bir baskı aracı olarak da zaten Almanya hükümetinin Tarım Bakanı dün o heykele geleceğini ve çiçek bırakacağını söyledi Cem Özdemir. Biliyorsunuz zaten bu tür Ermeni soykırımı iftiralarının arkasında yer alan oluşumların başında isimlerinden.
Hı hı. Önde gelen isimlerden tabii.
Kendisi gelemedi ama bir takım insanları oraya göndererek provokasyonlar yapmaya çalıştı.
Hı. Kim o insanlar? Yani ne diyorlar bu provokasyonlarında? Neden rahatsız oluyorlar? Ya da böyle sorayım. Yani elimizde tapu gibi Sayın Perinçek'in kazandığı belge, dava, her şey var.
Tabii.
Bu anıtın hukuka aykırı olduğu belli. Sözde soykırım diye, zaten soykırım diye bir şey yok. Ne yapmak istiyorlar?
Tabii. Biz dün zaten bunu çok açık ifade ettik. Yani hem Köln Belediye Başkanlığı'nın hem de Yüksek İdare Mahkemesi'nin Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde 15 Ekim 2015'te sonuçlanan Perinçek İsviçre davasındaki net kararını, yani hiçbir parlamentonun, hiçbir meclisin, hiçbir belediyenin, hiçbir akademik kurulun daha önce bir mahkeme kararı olmadığı için Ermeni soykırımı konusunda bu konuda karar vermeye yetkili olmadığını ve dolayısıyla da Ermeni soykırımının olmadığını, buna karar verme yetkilerinin olmadığını ifade ettik.
Hı hı. Hı hı.
Tamamen hukuksuz, tamamen tabii ki yasa dışı. Aslında 24 Nisan'da 3 günlüğüne izin alınmış bir anıt bu. Normalde işte 24 Nisan'larda biliyorsunuz bu etkinlikleri yapıyorlar, anma etkinliklerini.
Tabii.
Oraya 3 günlüğüne verilmiş bir izni tamamen belediye meclisinin müdahalesiyle kalıcı hale getirmeye çalışıyorlar. Belediye başkanı da bu konuda uyarılarını yapıyor. Biz bu anıta izin vererek kendi şehir planlamamıza, kendi kararlarımıza aslında ihanet ediyoruz diye çok resmi bir açıklaması var. Biz de bu kararın uygulanması gerektiğini söyleyerek Cumhuriyetimizin 100. yılını 29 Ekim'i Köln'de kutladık. Arkasından da tabii ki bir Cumhuriyet kutlaması yaptık. Almanya'nın her tarafından gelen arkadaşlarımızla birlikte.
Hı hı.
Tabii bu koşullarda biraz dik duruşumuzu da sergilemiş olduk. Yani Türkiye açısından ve Türk toplumu açısından gündeme getirdik bu konuyu. Bir sonraki aşama dediğimiz gibi derneklerin, Türk oluşumlarının, başkonsolosluğumuzun ve bütün Türk toplumunu Köln'de kucaklayacak, onları oraya getirecek ve bu anıtı hukuken de belediye kararı olarak da tamamen ortadan kaldıracak bir şeyi, nedir onun adı, karar sürecini hayata geçirmek için bir sonraki eylemlerimizde zaten planlamaya başladık. Bu anıt kesinlikle kaldırılacak. Türk toplumu böyle bir iftira anıtıyla yaşamayacak Almanya'nın hiçbir yerinde.
Evet. Şimdi sadece 29 Ekim'i kutlamadık. Burada hemen belirtelim. Partili Dostlarımız Toprak Albayrak ve Murat Almışlar tarafından çekilen görüntüler. Kendilerine de buradan selamlarımızı gönderiyoruz. Türkiye'den diyelim. Çok güzel görüntüler. Tabii ki o verilen mesaj bir hayli önemli. Her yıl 24 Nisan'da karşımıza çıkıyor Biden'dan <laughs> gelen açıklamalar ama hukuksuz bir sözde soykırım anıtı. Bakalım ne olacak bundan sonraki süreçte. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamaları çerçevesinde bu açıklamanın yapılması da bir hayli dikkat çekiciydi. Sadece 29 Ekim'in 100. yılını kutlamadık. Ulusal kanalımızın da 23. yıl dönümü kutlu olsun. Bir Ulusal Kanal çalışanı olarak ben de bir kez daha kutlamış olayım. Ama bir mesajınız varsa Deniz Yıldırım almak isterim Ulusal Kanal adına. Ve umudumuz var. Siz de var mısınız? Avrupa'dan bir mesaj vermek ister misiniz? Çok önemli bir kampanyamız da var yürüttüğümüz ama siz de ses olur musunuz diyelim size.
Tabii şöyle, yani 100. yılında kutlamalar yapıyoruz ama bir taraftan da ülkemizin yeni hedef olduğunu görüyoruz.
Tabii.
Kuzeyde Ukrayna'dan, güneyde İsrail'in Filistin'e yönelik katliamlarından, sonra Amerikan gemilerinin Akdeniz'e getirilmesi doğrudan doğruya ülkemizin 100. yılında da hedef haline getirildiği bu günlerde tabii ki büyük bir savaş tehlikesiyle karşı karşıyayız ve millet olmanın, devlet olmanın önemini buradan çok daha iyi gözlemliyoruz ve tabii ki bu duyguları, bu siyasetleri, bu bilinci ayakta tutacak olan kanallara, özellikle ulusal kanalımıza en fazla ihtiyaç olduğumuz dönemleri yaşıyoruz.
Hı hı.
Ve biz buradan tabii ki bütün Avrupa Türk toplumuna, bütün derneklerimize ulusal kanalın doğru çizgisini, vatansever çizgisini daha da yükseltmek, geniş kesimlere götürebilmek açısından umuda ortak olmaya çağırıyoruz. Biz Vatan Partisi olarak burada büyük kampanyalar da düzenliyoruz. Tabii ki buna ortağız. Kanalımızın 23. yılı kutlu olsun. Herkese de buradan Avrupa'da yaşayan bütün arkadaşlarımıza bu onuru, bu mücadeleyi, bu bilince ortak olmaya davet ediyoruz.
Üzerine düşen görevler var. Tabii ki hani umuda, çözüme ortak ol diyoruz bizi izleyenlere, Aydınlık Gazetesi ile ortaklaşa başlattığımız bir kampanya ama hedefimiz tabii ki terörle mücadele, Türkiye'nin atması gereken adımlar ama bize düşen görevler nelerdir? Nasıl geçti 23 yıl?
Evet.
Siz de bu oluşumun içindesiniz uzun zamandır. Biraz buna da değinmek isterim.
Ben de tabii ki bir gazeteci meslektaşınız olarak Aydınlık Gazetesi'nden Ulusal Kanal'da uzun yıllar çalıştım. Bize düşen görevler tabii ki gerçeğin arkasında durmak. En önemli görevimiz bu. Milletimize gerçekleri anlatırken zaten o gerçekler Bir toplumsal bilince yol açıyor, toplumsal bilinci ayakta tutuyor ve bu açıdan doğru haberciliğin, doğru yorumun ve gerçeklerin arkasında durmanın ne kadar önemli olduğunu biz bu 23 sene içerisinde çok, çok kez gördük. Kritik dönemlerde, ülkemizin kırılma zamanlarında milletimizi ayakta tutan, milletimize doğruları anlatan, gerçekleri anlatan Ulusal Kanal ve Aydınlığın rolünü sanırım herkes takdir ediyor. Tabii ki bize bundan sonra da düşen gerçekleri, millete bağlılığı, cumhuriyetimize bağlılığı ve önümüzdeki süreçteki zorlu dönemi hep birlikte bütün millet olarak ve milletimizin büyük birikimini seferber ederek Avrupa'daki Türk toplumu da buna dahil ayakta tutmak ve Cumhuriyetimizi korumak bu açıdan çok çok önemli. Dün büyük yürüyüşte, Birinci Meclis'in önünden başlayan büyük yürüyüşte Filistin Büyükelçisi'nin, Sayın Filistin Büyükelçisi'nin ifade ettiği gibi Türkiye Cumhuriyeti'nin örnek oluşu bölgede 100 yıl önce kurulan Cumhuriyetimizin ve Cumhuriyetimizin kazanımlarının ne kadar önemli olduğunu bir kez daha görüyoruz. Sayın Filistin Büyükelçisi de bunun altını çizdi. Çok çok biz de takdir ederek izliyoruz tabii ki açıklamaları ve Filistin halkının bu konudaki direnişini. İşte buralarda gerçekleri anlatmak bütün dünyaya, özellikle mesela Almanya'da biz ve Avrupa'nın çok ülkesinde bu konularda bir basın sansürü altında adeta hani Avrupa'nın kendi değerlerine aykırı olarak işte demokrasi, basın özgürlüğü, düşünce özgürlüğü falan bunların ayaklar altına alındığı bir dönem yaşıyoruz. Devlet kanalları doğrudan doğruya propaganda biçiminde İsrail'in yanında ve batılı emperyalistlerin oraya müdahalesini destekliyor. Filistin'i savunmak adeta terör suçu haline getirilmek isteniyor. Böyle durumlarda işte bizim doğruları anlatmamız, haklıyı anlatmamız çok çok daha önem kazanıyor ve ulusal kanalın rolü tabii ki burada ortaya çıkıyor ve aydınlığı tabii ki.
Şimdi işgalci İsrail'in Filistin'e yönelik saldırıları devam ediyor. Bir girizgah yaptınız. Doğu Akdeniz'de konuşlanan Amerika Birleşik Devletleri var. Yani hem Türkiye'yi hem Rusya'yı hem bölge ülkelerini tehdit ediyor. NATO'nun üstlenmesi bir yandan yeni bir savaş gemisi Doğu Akdeniz'de yerini aldı ama tabii ki sadece Türkiye değil, dünyanın birçok noktasında Filistin için mitingler düzenleniyor.
Evet.
Almanya'da binlerce Türk Filistin için yürüdü. Hatta Elon Musk bunu sosyal medyasından da paylaştı.
Dün gördüm, evet.
Gördünüz mü? Biz şimdi birazdan yansıtacağız ekranında.
Evet.
Ne söylemek gerekir? Filistin mitingleri Almanya'da nasıl karşılanıyor? Katılım evet oldukça yüksek ama sadece Türkler değil anladığımız kadarıyla bu yürüyüşlerde olanlar, değil mi? Alman vatandaşlarının da mevcut olduğunu söyleyebilir miyiz? Gözlemleriniz nelerdir? Bakın oldukça yani binlerce insan, çok yüksek bir katılımdan bahsediyoruz.
Tabii tabii.
Dün Berlin'de, 2 gün önce Berlin'de gerçekleşti bu yürüyüş.
Hı hı.
Çok çok tabii kitlesel bir yürüyüştü. Bir önceki toplanmalara polis çok sert müdahale etmişti.
Evet.
Fakat bu son yapılan yürüyüşe müdahale edemedi. O kadar kalabalıktı ki polisin vesaire falan, yani hükümetin de artık aslında bu baskı politikalarına, özellikle medya ve basın üzerinden yürüttükleri ideolojik baskıya bu politikaların ters teptiği halk tarafından anlaşılıyor.
Hı hı. Ki Scholz bu kadar desteğini açıklamışken İsrail'e yönelik.
Tabii. Bir de şunu söyleyeyim size, burada her binanın önünde İsrail bayrağı var. Neredeyse.
Her binada.
Yani, her bina dediğimiz devlete ait binalar zorunlu olarak astırılıyor.
Hı hı.
Bilmiyorum hani oralardan da görüntü gönderme şeyimiz olursa göndereceğiz.
Tabii ki.
Yani doğrudan doğruya trenlerde mesela Almanya, İsrail el ele tutuşan fotoğraflar bilet alınan yerlerde.
Memnuniyetle.
Çok yoğun bir şey var. Yani ciddi bir bu konuda baskı var.
Hı hı.
Biraz önce ifade ettim. Yani Filistin halkına katliam yapılıyor demenin bile neredeyse belki hani terör suçu sayılacağı bir şeye doğru gidiyor durum.
Hı hı.
Fakat halkta bunun karşılığı yok. Nereden anlıyoruz bunu? Almanya'nın iki eyaletinde geçen seçim oldu. Çok büyük eyaletler, yani Hessen ve Bavyera eyaletinde.
Hı hı.
Burada hükümet partileri rezil oldu. Yaklaşık %15 oy kaybetti. Hatta İçişleri Bakanı'nın, Almanya İçişleri Bakanı'nın aday olduğu Hessen eyaletinde kendi partisi %6'ya yakın oy kaybetti. İstifa çağrıları yapıldı. Yani Atlantik politikalarının her türlü baskıya ve her türlü ideolojik dayatmaya rağmen halkta bir karşılığının olmadığı mitinglerden belli oluyor. Filistin'e destek mitinglerinden. Diğer seçim...
Elon Musk da çok şaşırmış. Bir şaşkınlık fotoğrafı paylaştı aslında.
Evet, evet. Çünkü haksızlar. Yani siz ne kadar da hani medyayı kullanarak veya diğer araçlarınızı kullanarak halkı bastırmaya çalışsanız da o mitinglerde sadece Türkler değil, Almanlar da var. Ve çoğunlukla.
Hı hı.
Çünkü hani onlar da Atlantik politikaların artık Almanya'yı nereye götürdüğünü, bu enerji krizinde işte Ukrayna'ya, tabii yani Almanya ciddi bir enerji krizi yaşıyor ama aynı zamanda Almanya hükümeti savaş çığırtkanlığıyla Ukrayna'ya desteğini devam ettiriyor ve bunun faturası Alman halkına kesiliyor.
Ukrayna'da gördük tabii.
Almanya'da yaşayan insanlara kesiliyor. Dolayısıyla hani bunu insanlar görüyor ve bu Atlantik politikaların hele hele son dönemde artık katliamlara dönüşen ve işgale dönüşen bu durumu tabii ki halk kabul etmiyor. Yani Berlin'den başlayarak bu yürüyüşler her tarafta çok kitlesel olarak yapılıyor. Frankfurt'ta da yapıldı.
Hı hı.
Avrupa'nın çeşitli yerlerinde yapıldı. Yani geçen gün mesela İspanya'da çok büyük bir yürüyüş yapıldı. Yine İtalya'da.
İspanya'da senatörlerden de çok açıklama geliyor Filistin'e yönelik destek açıklamaları.
Evet.
Evet. İspanya mesela Sosyal İlişkiler Bakanı İsrail'le diplomatik ilişkinin kesilmesine yönelik önerge verdi meclise.
Evet.
Bakan. Yani bir taraftan bir Atlantik politikalarının dayatılması var, bir taraftan da bu haksızlığa karşı hem politik zeminde hem de halk kitleleri üzerinde çok ciddi bir isyan var.
Hı hı. Hı hı. Ki o noktada özellikle ezilen halkların yanında İspanya'nın da nasıl mücadele verdiğini geçmiş tarihe baktığımızda ortada bir Filistin durumu, böyle bir mesele çatışma gerginliğinde de oradan da destek. Avrupa'nın birçok ülkesinde, yani Fransa'da da gördük eylemler, polisin müdahalesini gördük ama bu kadar kitlesel büyüklükte bir eylem sanıyorum ki beklemiyordu Berlin.
Evet, evet.
Berlin doğru söyledim değil mi? Yanlış söylemeyeyim. Berlin'de gerçekleşti bu miting ve polis de müdahale de etmekte yetersiz kaldı anladığımız kadarıyla kitle büyük olunca.
Berlin, evet.
Evet, yani görüntüler bu ama şunu da sorayım son olarak, çok da tutmak istemiyorum ama sizde çok fazla tabii ki yoğunluğunuz var.
Evet.
Çok da göremiyorum sizi.
İstanbul.
Ya şimdi Scholz yönetiminin attığı adımlar ortada. Daha Atlantikçi diyebilir miyiz? Yani Merkel ve Scholz dönemini kıyasladığımızda böyle bir bakış açısı doğru mudur? Merkel daha ılımlı yaklaşımları, en azından Doğu Akdeniz ve Orta Doğu sahası ile ilgili, ama bugün Scholz yönetimine baktığımızda daha gergin, sert politikalar izliyor diyebilir miyiz? Belki halktan karşılık bulmayan budur.
Tabii ki. Hı. Şöyle ki Merkel dönemindeki denge politikaları, özellikle Rusya ve Çin'e yönelik denge politikalarının Ukrayna Savaşı'ndan sonra tamamen terk edildiğini, işte Başbakanın, Almanya Başbakanı'nın doğrudan doğruya hani NATO'ya verecekleri desteği açıklarken bile hani nükleer işte şeyleri tutun da nükleer işte destekten tutun da para desteğine kadar tamamen Amerika'ya teslim olmuş, NATO'ya tamamen teslim olmuş bir politik şey var, durum var Almanya'da.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Özellikle mesela Dışişleri Bakanı Baerbock, Yeşiller Partisi'nin Dışişleri Bakanı, hükümetin Dışişleri Bakanı Yeşiller Partisi'nde Amerika'daki geçen ay ziyaretinde Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'i doğrudan diktatörlükle suçladı. Yani işi oraya kadar götüren, bir taraftan da tabii Almanya, Çin Almanya'nın en büyük ticaret ortağı. Bütün Avrupa açısından da bu geçerli. Çin'in Rusya'ya verdiği desteği, Çin'in Ukrayna Savaşı'nda Rusya'ya verdiği desteği
Hı hı.
tamamen uluslararası bir olarak görünen, tehdit olarak gören bir açıklama yaptı. Hatta şunu söyledi, dedi ki eğer Ukrayna'da Rusya kazanırsa Xi Jinping gibi diktatörler açısından bu dünya çapında bir zafer ilanıdır. Yani aslında saflaşmayı da çok net ortaya koymuş oldu. Annalena Baerbock, Dışişleri Bakanı Almanya'nın. Yani saflaşma Rusya, Çin ve Avrasya'nın diğer kuvvetleri, tabii ki Türkiye ve İran ve diğer ülkeler.
Hı hı.
Bu tarafta da Almanya'nın hükümetinin tamamen oraya teslim olan Atlantikçi politikaları Amerika, İngiltere ve Fransa görünüyor. Tabii ki Merkel dönemini aslında arayan bir Alman toplumu var şu an.
Onu merak ediyorum.
Konuştuğumuz her yer, bütün toplantılarda Almanya'nın çok kötü yönetildiği konusunda bir hemfikir var. Yani kazanan kaybeden partiler kim olursa olsun Almanya'nın bugün gerçekten çok kötü yönetildiğine dair ortak bir fikir var her tarafta. Bunun temel sebeplerinden bir tanesi de işte, daha doğrusu en önemli sebebi Atlantik politikalarına bu kadar teslimiyet ve Avrasya'ya karşı açık ve net savaş çağrıları.
Hı hı. Tabii Ukrayna'ya verilen destek, enerji politikaları ve yaşanan sıkıntılar hem toplumu gerdi hem de Avrupa ülkelerinde de aslında biz birlik göremedik. Hatırlarım yani Alman ordusu kuralım diyen bir yönetim vardı.
İşte enflasyonu
Tabii.
yükseltti, enflasyonu yükseltti. Alman halkı bundan çok rahatsız. Yani İkinci Dünya Savaşı'ndan beri belki görülen en yüksek enflasyon açıklandı.
Hı hı. Tabii.
Dolayısıyla hani gıda fiyatları, enerji fiyatları burada hani gerçekten artmış durumda ve bunun faturasını tabii ki seçimlerde halk hükümete kesti.
Halk çekiyor. Ha. Hükümete kesecek.
2025 yılında yapılacak olan seçimler açısından da bu hükümet için hiç iyi bir parlak tablo yok. Bütün medya kuruluşları özellikle hani bu konularda yön veren, politikaya yön veren diyelim, Der Spiegel gibi mesela diyelim ki Frankfurt Allgemeine Zeitung gibi önemli basın kuruluşları 2025 seçimlerini bu hükümetin kazanmasına neredeyse imkansız olduğunu altını çiziyor.
Hı hı.
Dolayısıyla hani bu politikaların, Atlantikçi politikaların faturasını halk hükümeti kesmiş durumda ve bedeli çok ağır oldu iki seçimde.
Peki, Amerika'da da Biden'a kestiler.
Yani
Trump'ı arar oldular orada da.
evet,
Amerika'nın arkasına takılıp gitmenin zorluğunda Avrupa tarafı çekiyor gibi. Bakalım sahaya bundan sonraki süreç nasıl yansıyacak?
evet maalesef. Çünkü büyük ticaret ortaklığı, büyük üretim, gelişme öbür tarafta. Bunu açık açık zaten Almanya'nın geçen hafta yayınlanan Çin strateji belgesi vardı.
Hı hı.
Orada çok açık ifade ettiler. Yani neredeyse Avrupa Çin'e bağımlı hale gelmeye başladı diye ifade ediyorlar ve en büyük ticaret ortağı olması sebebiyle de hani oralara yönelik bir takım yaptırımlar veya uluslararası ticaret savaşlarının Almanya'ya ne kadar zarar verdiğinin altını çiziyorlar.
Hı hı. Evet, lütfen buyurun.
Son olarak da şunu söylemek isterim. Son olarak tabii bu bütün dünyadaki gelişmeler, ülkemize yönelik, ülkemizi hedef tahtasına koyan bu tür gelişmeler yani Bizim dün basın açıklamasını yaptığımız Ermeni soykırımı meselesiyle doğrudan bağlantılı. Çünkü Türkiye'yi aslında hedef almış durumdalar. Temel merkezde bir Türkiye Cumhuriyeti var. Bunu Avrupa çapında soykırımla kurulmuş bir devlet olarak ilan etmek ve buradaki büyüyecek direnişi, Türkler tarafından örgütlenecek büyük direnişi baştan kesmek ve soykırımcı bir ülkenin insanları olarak lanse etmek diye bir hedefleri vardı. Biz Vatan Partisi olarak bunun karşısına dikildik. Dün hem Cumhuriyetimizi kutladık hem de mücadele içerisinde bu anıtların, bu ders kitaplarına sokulan bu iftiraların, bu yalanların, emperyalist yalanların, bu tarihi yalanların, tamamen hukuksuz yalanların boşa çıkarılacağına bütün Türk toplumu olarak bunu ortak mücadele haline getireceğimizi bir kez daha dün ifade ettik ki bunu da yapacağız. Göreceksiniz Cumhuriyet'in 100. yılında hem Köln'de hem Almanya'nın hem Avrupa'nın her taraflarında Türk toplumunun büyük gücünü görecekler.
Hı hı. Peki. Çok teşekkür ederiz. Almanya'dan katkı sağladı Vatan Partisi Avrupa Temsilcisi Deniz Yıldırım. Hem de zor bir ses tonu, o dünkü açıklama biraz <laughs> sert anlar da yaşanmış.
Ben teşekkür ederim.
Ama ağzınıza sağlık. Güzel bir yayın oldu. Çok teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Ben çok teşekkür ederim.
Almanya'ya selamlar, sevgiler tüm dostlarımıza diyelim. Sizi uğurlamış olalım.
İyi yayınlar diliyorum. Teşekkürler.
Sağ olun. Görüşmek üzere.
Merhaba arkadaşlar, ben Halil Nebiler. Ulusal YouTube kanalına göz attığınız için peşin peşin teşekkür ederim. Eğer daha fazla video, program özeti, ne bileyim canlı yayın falan izlemek isterseniz sağ taraftaki abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Buton nerede, aşağıda mı yukarıda mı? Aşağıda galiba, değil mi? Oraya tıklayabilirsiniz. Son dakika haberleri için ulusal uygulamasını indirmeyi unutmayın. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim.